Sevgili Yavuz Türk kardeşlerim, Üsküdar'ın imarı için, Yavuz Türk'ün imarı için çok büyük çabalar sarf ediyoruz. Öncelikle Facebook'ta 30 yıldır imar bekleyen arsa sahipleri diye bir sayfa kurduk. Mutlaka katılın. Yavuz Türk mahallemizde 1030 ada bir parsel, 1159 ada 33 parsel projesi yapıldı. Üsküdar'ımızın TOKİ'si diyoruz. Kent AŞ ile birlikte %50 %50 kat karşılığı için resmi imzalar atılıyor kardeşlerim. 100 metrekare tapunuza yaklaşık 110 metrekare daire alacaksınız. Bu nimeti, bu fırsatı kaçırmayın. Neden? Çünkü biz hisseli tapumuza 2.20 emsal alıyoruz. Bir müthiş bir oran. Size fırsat gelmiş, projeniz yapılmış. Acele edin kardeşlerim. Bir an önce kentsel dönüşümün başladığını, Yavuz Türk'te imarın geldiğini bütün dünya görsün. Buradan özellikle müteahhit firmalarımıza, inşaat firmalarımıza sesleniyorum. Yavuz Türk'e yatırım yapın kardeşlerim. Bugünden Yavuz Türk'te kat karşılığı imzaları alın. Gerçekten söylüyorum, Yavuz Türk çok özel bir şehir olacak. Buna inanın. Ben emlak uzmanıyım. Sultanbeyli'nden, Kartal'dan, Pendik'ten çok daha muhteşem olacak Yavuz Türk. Yeter ki doğru insanlar doğru planlama yapsınlar. İnşaat firmalarımız güçlü gelsinler yeter kardeşlerim.